Dostlar merhaba, biliyorsunuz çarşamba günü artık 8. Yargı Paketi Millet Meclisi'nde görüşecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Milletvekillerinin önüne geldi arkadaşlar tasarı. Yani değerlendiriliyor şu an. MHP bir yandan bir şeyler istiyor. AK Parti bir yerden bir şey istiyor. CHP, İYİ Parti, Saadet Partisi, yani DEM Parti. Herkes bir yerden bir şey istiyor. Bu yasayla alakalı. Yasa getirilmesi, 8. Yargı Paketi'nin içine bazı taslakların konmasıyla alakalı. Yani 60 maddeden neredeyse arkadaşlar şu an 70, 75, 80'lere kadar çıkmış durumda yargı paketi. Taslak olarak yani 60 maddeydi. Yani 70'leri 75'leri görmüş. Neredeyse 80'leri görecek. Çarşamba günü arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi TV'den izleyebilirsiniz. Orada görüşülecek. Adalet Komisyonu'ndan çıkan teklifler de görüşülecek. İnşallah arkadaşlar seçim öncesi güzel haberler alacağız. Biliyorsunuz 4'e 4'ler tekerrür olanlar, onlar artık kesinleşti. Onlara yasa vuracak. 4'e 4'ten 4'e 3'e inecek cezaları inşallah. İnşallah arkadaşlar bundan sonrası için işte disiplin aflarıyla alakalı biliyorsunuz. Herkes soruyor arkadaşlar, disiplin affını zaten Adalet Bakanı çıkıp da birebir canlı yayınlarda, televizyonlarda demedi ben disiplin affı veriyorum. Disiplin affı taslağın içerisinde var arkadaşlar. Öyle söyleniyor. Yani söyleyenler de yani sağlam insanlar. Sözüne güvenilir insanlar. Hatta Türkiye'den bile bana benim tanımadığım insanlar yazıyor. Evet abi biz de duyduk, disiplin affı taslağın içerisinde varmış. Taslağın içerisinde sadece arkadaşlar infaz rejimi yok. Yani ceza indirimi yok. Bizim aftan kastımız zaten arkadaşlar ceza indirimini alabilmek. Disiplin affını alabilmek. Çek mağdurları, uzlaşma hepsi bekliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ama uzlaşmayı da getirecekler. Kesin getirecekler. Ya başka çıkarları kalmadı arkadaşlar. Sadece şu an görüşülüyor. Bu maddeler gittikçe çoğalıyor. Bildiğimiz kadarıyla işte sadece dediğim gibi işte 4'te 4'ler var. Başka da bir şey yok. 8. yargı paketin içinde açık açık da söylemiyorlar zaten. Bakalım çarşamba günü başlıyor. Görüşeceğiz. Bildiğimiz insanlarla da görüşeceğiz. Nedir ne değildir. Biz de takip edeceğiz. İyi haberler gelecek arkadaşlar. Umudunuzu kaybetmeyin. Ben umutluyum. Az kaldı. Yani disiplin affı bekleyenler çok böyle sormanıza gerek yok. Disiplin affı var mı var mı? Adalet Bakanı evet soruyorsunuz, Adalet Bakanı böyle bir açıklama yapmadı. Adalet Bakanı zaten arkadaşlar televizyonda çıkıp da ben af veriyorum, ceza indirimi veriyorum, uzlaşmaya şunu getireceğim, bunu getireceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz seçim üzeri böyle bir kimse açıklama yapmaz. Ya sonuçta herkes oya muhtaç, oy istiyor. Yani kalkıp da affı gündeme getirmez, ceza indirimini gündeme getirmez. Hemen akıllarına şey gelir acaba. İşte teröristler çıkacak mı? Darbeciler çıkacak mı? Tecavüzcüler çıkacak mı? Direkt akıllarına bu geliyor insanların. Toplumumuzun bu geliyor. İşte katiller çıkacak mı? Biliyorsunuz son günlerde çok cinayetler işleniyor.
Ama görüyorsunuz her gün operasyonlar yapılıyor arkadaşlar. Cezaevlerine günlük yani binlerce kişi girmeye başladı. Nüfus güne 300, 310 bin lira buldu cezaevinde. Yani seçime kadar 350 bini bulacak bu. Zaten yer yoktu. İyice üst üste sokmaya başladılar mahkumları. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi çarşamba günü hep beraber izleyeceğiz. Şimdi ne kadar bir şey söylesek de boş. Yani canlı böyle haberleri, böyle taze haberleri, sağlam haberleri duyalım. Çarşamba günü hep beraber. Ama güler yüzlü olun. Bekleyin çarşamba günü hep beraber şu Adalet Komisyonu'ndan, milletvekillerinden, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bakalım neler çıkıyor. Tasarı neymiş? Hep birlikte göreceğiz. Bakalım hangi maddeler eklenmiş, hangi maddeler çıkarılmış, hangi maddeleri ekleyecekler. Yani MHP, Milliyetçi Hareket Partisi'nin arkadaşlar biliyorsunuz sözleri vardı. 5 yıl ceza indirimi vardı. İşte bakmayın MHP diyor ya, bazı arkadaşlarımız aramış MHP'yi, demişler bizim af işte sözümüz yok falan. Onlara çok inanmayın arkadaşlar. Bunlar birebir söyledi zaten. Affı biz vereceğiz. Ceza indirimini vereceğiz. Yani Fethi Yıldız Bey bunu çok iyi biliyor hatta. MHP milletvekili, Adalet Komisyonu'ndaki. Dediğim gibi yani ellerini vicdanlarına koyacaklar. Bütün milletvekilleri, Cumhurbaşkanımıza dahil. O cezaevlerinin arkadaşlar boş, yani boş geçemezler arkadaşlar. O insanları boş geçemezler. O insanları yerlerde yatmaya mahkum edemezler. O insanları kaderlerine terk edemezler. Olmaz arkadaşlar. İnsan arkadaşlar suç işlemişse bile insan. İnsan kardeşim. Mahkum da olsa insan yani sonuçta ya. O da Türk milletinin, Türkiye devletinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin, bizim insanımız arkadaşım. Ona biz yerde yatmayı layık göremeyiz ki. Suç işlemişse de onu yani tuvalet kenarında bir insana yatmaya nasıl layık görürüz? Ya kalkıp da bir kimse lütfen bana şey demesin. Yani ceza işlemeseydi. Ya arkadaşlar, iftiradan cezaevinde olan var arkadaşlar. İftiradan. İftiradan tecavüzde yargılanan insanlar var cezaevinde. Bunu kafanıza bir sokun. Herkes cezaevinde suçlu değil. İftiradan çantasına mesela cebine uyuşturucu konan insanlar var arkadaşlar. Ama insan kendini kanıtlayamıyor. Bak bugün başınıza gelir, Allah göstermesin. Başınıza gelirse cezaevine girerseniz anlarsınız. Bak tekrar diyorum, Allah göstermesin gerçi öyle bir şey. Allah size iftira suçunu da göstermesin ama her şey uzaktan gerçekten gözüktüğü gibi değil. Neyse arkadaşlar, böyle isyan etmenin bir anlamı yok. Dediğim gibi çarşamba günü hep beraber takip edeceğiz, göreceğiz. Cezaevinde, açıkta, kapalıda, denetimde hangi mahkumumuz varsa herkese selam olsun arkadaşlar. Mahkum yakınlarımıza da selam olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yayında görüşmek üzere arkadaşlar.